Bunu bir santrfor
Devam edelim.
Bu teknik beceri yoksunluğu değil mi hocam?
yok, çalım becerisi yok.
Vuruştaki.
Gol becerisi.
Teknik becerisi, gol becerisi yok. Yani Fenerbahçe attığı bir gol var, onun dışında yok.
Ne olduk bir dakika?
Buraya geldik.
Ha, bu da bugünün en çok konuşulan konularından biri. Bir kere bütün açılardan bir kere izleyelim. Ondan sonra farklı şekillerde soracağım hepinize. Bize gelen açılar bunlar. Marka ile başlıyor. Feghouli tek topta indiriyor. Aslında yapılış olarak tabii ki güzel bir gol bu. İyi bir organizasyon.
Evet. Ama burada avantaj Murat Akça'da zaten. Stoper'de avantaj var burada.
Peki. Şimdi burada biz önce dedik ki neye bakıyorlar? Çünkü Cüneyt Çakır hocam şöyle bir işaret yaptı. Yanına gelenlere.
Offside'e dedi. Offside. Ağzıyla da söyledi zaten.
Ya dedik sonra yayıncıda potansiyel faul incelemesi gibi gözüküyor.
Bu pozisyonda Galatasaraylı oyuncu Feghouli'ye vermedi. Feghouli aynı pozisyonda arkadaşına attı. Feghouli çıldırdı.
Evet.
Pozisyonda atmadı arkadaşı.
Alper'in diyorsun hocam.
Topa vurdu.
Sonradan giren topa vurdu.
Yan ağlara topa vurdu.
Barış Alper ya.
Alper arka direğe atmadı. Bomboştu Feghouli.
Barış Alper. Arkada aynı yerde şey vardı,
Evet arkadaşlar.
Öyle değil mi hocam yayında?
Feghouli vardı.
Bu pozisyonların
Barış Alper.
Mehmet seninle başlayalım.
Bu, bence bu açıdan hani çok fazla şeyini görmedik ama net faul. Çünkü burada golü attıktan sonra bir bakıyor zaten. Halil de bakıyor orada hakeme. Bence net faul. Çünkü sol ayağı oyuncunun arkadan ayağına geliyor. Avantaj zaten stoperde. Burada zaten Murat Akça topu alır. Her türlü müdahale yapar burada. Bence net faul.
Rea hocam.
Şimdi doğru Mehmet'in söylediği maçı hatta beraber seyrettiğimizde de vücut dilinden zaten saha içinde oynayan adam bunu çok net anlar.
Bak.
Halil ne yaptığını çok iyi biliyor.
Evet.
Biliyor biliyor.
Evet, evet.
Hakeme bakıyor. Yani öbür türlü bakmazsın. Şimdi Barış Şimşek az önce Galatasaray lehine bir penaltı olması gerekirdi. İbrahim dedik ya penaltı orada da çağırmıyor. Burada da çağırmıyor Cüneyt Çakır'ı. Şimdi sen bir monitöre çağır. De ki gel bir izle hocam de. Az önceki pozisyon içinde bu pozisyon içinde. Çünkü Murat Akça'nın önünden gidiyor top akıyor.
Tabii.
Niye düşsün ki? Yani avantajlı olan Murat Akça. Yani arkadan geliyor Halil. Halil önüne geçmiyor ki.
Evet, evet, evet.
Bak şimdi arkasından koşu yapmak istiyor. Topa yakın olan oyuncu Murat.
Niye bıraksın kendini yere?
Yani bana göre faul yani bu.
Levent abi.
Ben hocamla seyrederken hocam dedi ki bir şeyler var dedi. Sen de vardın. Bana göre de faul.
Erman hocam.
kale arkasına gelir misin? Kale arkasından çekime. Evet, burada geri gel. Bakın arkadaşlar. Geri gel, geri gel. Geri gel.
Hocam hatta anlatacağım bunu dedi.
Şimdi bakın. Kırmızılı oyuncu arkada. Siyahlı konşlu oyuncu önde. Dur gitme, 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 gitme. Ben git demeden gitme. Ben bitti demeden bitmez. <laughs> Evet, şimdi gel. Devam et. Gel.
Bak şurada geri gel. Geri gel. Şimdi şu oyuncu var ya, öndeki oyuncu. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Ben yere takılmazsam filan gidiyorum. Fakat ben giderken şu ayağıma darbe geliyor fakat bu ayağımı basmış oluyorum, bu ayağımı. Şimdi bu ayağımı basıyorum, tekrar devam edeceğim. Ya bu ayağımı alırken darbe yersem ben böyle 2.90 giderim. Kendimi atmam. Kendimi atmam.
Ben buradan şöyle oluyor, şöyle oluyor.
Çünkü öyle düşmem, öyle düşmem.
Bana oldu hocam oynarken böyle pozisyon.
Kendimi atarsa bak, bazı hücumcular ayağını koyuyor, böyle havalanıyor, daha gidiyor.
Bana oldu.
Bu öyle değil. Bu darbeyi yiyince burun üstü gidiyor.
Çuval gibi gitti.
Cüneyt futbolu bilseydi bunu var ya cırt diye çalardı.
Hocam aynı pozisyon ben oynarken penaltı.
Görüyor, çok net görüyor bak.
Görüyor, görüyor.
Aynı pozisyon.
Futbolu bilseydi çalardı.
Ayağımı arkadan vurdu.
Çünkü hiçbir futbolcu, defans oyuncusu özellikle sol ayağını koyup bu tarz düşmez arkadaş ya.
Hocam beceremezsin zaten.
Düşmez oyuncu.
Bu düşmeyi beceremezsin.
Düşemez. Hiçbir oyuncu darbe yemeden devam et şimdi normal oynat.
Beceremezsin.
Bak ayağını koyuyor gitti.
Hocam
Bütün Galatasaray oyuncular görüyorlar.
bunu
Hocam Cüneyt Çakır bir de pozisyona çok yakın, farkında mısın?
Cüneyt görüyor pozisyonu.
Çok net, çok net görüyor.
Cüneyt pozisyona bak, vereyim mi vermeyeyim mi diye düşünüyor. Allah aşkına bakın. Vücut diline bakın. Cüneyt'in vücut diline bakın. Devam et.
peki işte var hocam.
Bak şimdi bak.
Burada girmeyecek. Nerede girecek devreye ya?
Bak şimdi bak. Devam et. Bak.
Şuradan da çok net gözüküyor zaten.
Yani
Her yerden gözüküyor bu pozisyon. Baba bak şimdi Cüneyt'e bakın.
hocam Murat Akça niye düşer biliyor musun? Hücum oyuncusu olsa penaltı almaya çalışır. Ben o ancak öyle söylerim.
Ancak öyle olur, evet.
Baba bak bak.
Ancak öyle olur. Başka olmaz yani.
Bak verecek. Bak verecek. Görüyor Cüneyt Çakır bunu. Cüneyt Çakır'ın Erman Toroğlu ismim kadar biliyorum. Bunu görüyor. Lan vereyim mi vermeyeyim mi deyip böyle yapıyor. Yazık, yapma.
Tabii canım.
Peki sen yaptın, o balta ne yapıyor? Balta, balta.
Bahattin Şimşek.
Yukarıdaki balta ne yapıyor?
Oyunda
Ayıp lan bu. Ayıp.
Ayıp tabii.
1-0. Şu an Altay önde 1-0.
Bu ayıp. Bu çok ayıp bir şey ya. Bu ayıp da değil abi, terbiyesizlik.
Tabii.
Bir kademe daha ahlak noksanlığı.
Hocam
Bak.
Öyle demeyelim hocam.
Ahlak noksanlığı.
emek var hocam işin içinde.
Şu ahlak noksanlığı abi. Hadi Cüneyt görmedi. Ya önünde televizyon var senin ya. Bak yakın çekimi görüyor musunuz? Bakın.
Şu çekim daha iyiymiş.
Tabii canım. Çok net görünüyor ya.
Bak yakın çekimi. Şimdi onu daha iyi göreceksiniz çünkü.
Ya hocam bu ne biliyor musun?
O bir kere daha gelsin yakın çekim.
Galatasaray kulüpler VAR'dan şikayet ediyorlar ya. Bu golü verdiler, yarın ne konuşuruz? Faullü golünüzü verdik derler. Onun için veriyorlar bence.
Dur. Devam et.
Yeterliyiz, yetersizlikten değil.
Devam et, devam et.
Oynatalım. Ha şu. Bak bak bak.
Evet bu. Devam et.
Şu.
Ya.
Şunu bir geri gelebilir miyiz? Deminkini. Deminkini. Bir öncekini. Orada çok net gözüküyor zaten. Görüyor musunuz nasıl bozuyor aksiyonu?
Devam et.
Bakın.
Devam et, devam et. İleri git. Başka bir şey göstereceğim size. Devam et. Devam et.
Devam, devam, devam et, devam et. Devam et, öteki görüntüye getir. Yavaş, yavaş. Arkadaş ya, dur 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 gitme. Şu oyuncunun şu pozisyonu gördüğü yerde, şu pozisyonu, şu hakemin şu pozisyonu görmeme şansı var mı? Allah aşkına bana söyle.
Yok hocam, hiç çok
Doğru tabii canım.
Bak şu oyuncunun görüp, bu oyuncunun görüp, bu oyuncunun görüp,
net. Tabii.
Net görüyor.
şu oyuncunun görüp, hakemin görmeme şansı var mı? Allah aşkına bana söylesenize.
Hocam
Tam bir açıkladın işte
Art niyet abi.
tabii tabii.
hocam, çok doğru.
Art niyet abi.
Net.
Bak ne kadar net söylüyorum.
Çok net yani.
Avrupa'da bu kararı verebilir mi hocam?
Ha?
Avrupa'da.
Avrupa'da VAR girer devreye.
Avrupa'da biliyorsun bir verdi.
O bir şey oldu mu VAR girer. Var.
UEFA Başkanı duman etti bunu. UEFA Başkanı. Abi ayıp ama şu ya. Bunda vara, ya adamın burnu kırılacak ya. Adamın burnu kırılacak. E var, neredesiniz?
VAR'ın açılmadı.
Galatasaray Başkanı ne diyecek şimdi?
Vallahi Galatasaray Başkanı ile toplantıda şunu söyledik hocam. Geçen hafta Malatya maçı için. Dedim ki penaltı dedi ya Erman Hoca.
Evet.
Penaltı pozisyonu için başvurdunuz mu dedim. Ne dedi biliyor musun? Neye başvuracağız ki? Ne oynadık ki? Neye başvuralım dedi.
İyi, güzel.
Ortada pozisyonumuz mu var dedi.
Güzel. Öyle dediyse güzel.
İyi oynamadı ki biz Galatasaray olarak iyi oynasaydık da konuşma hakkımız olsaydı dedi.
Doğru. Eğer onu dediyse helal olsun.
Dedi aynen var 40 kişi var.
Bravo.
Aynısını söyledi.
Vallahi bravo. Tebrik ederim ha. Ha şimdi gel.
Aynı.
Offside'a gel. Offside'a gel. Şimdi bakın abi. Offside'da tam bir orta oyunu. Bu pozisyonda gel. Yani offside çizgisi çektiler ya, var.
Çizgiyi mi getirelim?
Evet evet. Devam edin. Çizgi gelsin. Devam et. Devam et. Burun üstü gidiyor ya adam.
Hocam belki topa kafayla vurmak istedi.
Evet ya, topu kafayla vursa kendi kalesini açacak.
<laughs>
Bayağı çuval gibi düşmüş.
Çok net.
Ayağa takıldı
Net.
Bak bütün oyuncular görüyor abi.
düştü hocam.
Devam et.
Herhalde VAR öyle gördü yani.
Evet, dur burada. Ey seyirciler, seyretmeyenler için söylüyorum. Takriben 10 dakika durduk. Mübalağa ediyorum ha. Böyle hani egzajere ediyorum. 10 dakika değil de durduk. Cüneyt konuşuyor. Babu, babu, babu. <laughs> Offside. Çocuklar. Abi böyle. Offside'a bakılıyor diyor. Uyanağa bak. Uyanağa bak. Kamerada tabii ben seyretmeyenlere söylüyorum naklen yayında.
Böyle yaptı.
Konuşuyor konuşuyor. Babu babu. <laughs> Ya arka bahçeye götürüyorlar uyanıklar.
Tabii.
Arka bahçeye. Lan ön bahçede cinayet var.
Değiştiriyor.
Ön bahçede adam ölmüş lan. Cakurtana gelecek arka bahçe. <laughs> Babu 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 babu.
Ne çıktı sonra? Offside.
Yok.
Gol.
Gol çıktı.
He.
Değil mi?
Evet.
E nasıl oluyor bu iş?
Hocam ben o konuşurken kulaklığından dinliyor. Dedim ki herhalde Barış Şimşek çağıracak. Yani gel şuna bir bak. Yani offside
Biz de
Barış Şimşek değil ya.
değil, bir faul var.
çağıracak diye düşündük.
Ya abi yanlış yönlendiriyorlar seyredenleri.
Yani
Seyredenleri offside'a yönlendiriyorlar.
var çağıracak dedim. Tabii tabii hocam.
La offside orada cinayet var lan.
Yayıncı kuruluş da potansiyel faul yazdı zaten, hemen ona bakıyorlar diye düşünerek.
Tabii.
Evet.
Ama
Tabii.
Onu mesela o yayıncı kuruluş onu neden yazıyor Ender?
böyle çıktı iş.
Soru soruyorum.
Şimdi
Nereden biliyor yazıyor?
Nereye baktığına bakıyor.
Aynen.
nereye geleceğim?